Adana'da evli olduğunu öğrenen sevgilisi tarafından terk edildiği gerekçesiyle on dört katlı binanın damına çıkan kişi polisin yaklaşık üç saat süren çabası sonucu ikna edildi. Cam parçasını boynuna dayayan ve ikna çalışmaları sırasında peruğunu düşüren eylemcinin sevgilisi de olay yerinde baygınlık geçirdi.
Evet.
Alınan bilgiye göre Merkez Çukurova ilçesi Toros Mahallesi'nde on dört katlı apartmanın damından bir kişinin sarktığını gören vatandaşlar durumu polise bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen polis ve Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Cankur ekipleri isminin Hakan C olduğu belirtilen kişinin düşme ihtimaline karşı hava yastığı açarken Hakan C isimli vatandaş olay yerinde toplanan meraklı kalabalığın gözleri önünde polis tarafından ikna edilmeye çalışıldı. Yaklaşık beş yıldır görüştüğü kırk iki yaşındaki sevgilisi Fatma G tarafından terk edildiği gerekçesiyle binanın damına çıktığı öğrenilen Hakan C, sevgilisi Fatma G'nin olay yerine gelmesi üzerine binadan inmeyi kabul etti. Elindeki cam parçasını boynuna dayayan ve ikna çalışmaları sırasında peruğunu düşüren eylemcinin sevgilisi olay yerinde baygınlık geçirirken Cankur ekiplerinin müdahalesiyle kendine gelen sevgilisinden yeniden görüşme sözü alan Hakan C eylemini sonlandırdı.
Bırakmayacağım. Bak, bu kadar insanın içine, bu kadar gazetecinin yemin ediyorum. Yiyeceğim daya, her şeye razıyım. Ama beni bir daha terk edip telefonu kapatırsan seninle birlikte çıkarız oraya. Gel gel. Evet. Tamam. Eğer sen benimle buluşturmazsan gel. O zaman intihar Gel.
Tamam. Hadi.
Seni seviyorum.